Arkadaşlar, bu videoda Erzurumlu Emrah'tan bahsedeceğiz. Erzurum Emrah on dokuzuncu yüzyıl halk şairlerindendir. Hayatı hakkında pek fazla bilgi yoktur. Erzurum'da doğmuş, burada medrese eğitimi görmüştür. Aşık hayat tarzının gereği olarak Erzurum'dan ayrılmış, Trabzon, Kastamonu, Sivas, Tokat, Çankırı başta olmak üzere birçok yeri dolaşmış. Özellikle Kastamonu'da uzun süre kalmıştır. Nakşibendi tarikatına katılmış. Ayrıca gezdiği yerlerde birçok aşık yetiştirmiştir. Tokatlı Gedai ve Tokatlı Nuri ilk akla gelenlerdir. Yine geleneğe göre Emrah ölmeden önce sazını ve sözünü Nuri'ye, hafıza kuvvetini ise Gedai'ye bırakmış. Nuriye Anadolu'dan çıkmamasını, Gedai'ye ise Rumeli'ye gidip oradan dönmemesini vasiyet etmiştir. Ömrünün son yıllarını Tokat'ın Niksar ilçesinde geçirmiş ve burada vefat etmiştir. Doğum tarihi gibi ölüm tarihi de tam olarak belli değildir. Erzurum Emrah divan şiirinden etkilenmiş, Nakşibendi tarikatına girerek tasavvuf kültürünü almıştır. Ayrıca divan şiirini ve aruzu en fazla kullanan halk şairlerindendir. Fakat asıl yeteneğini ve sanatçı kişiliğini hece ölçüsüyle yazmış olduğu semai ve koşmalarında göstermiştir. Hem divan hem de halk şiiri tarzı eserler kaleme almış, lirik ve akıcı bir üslubu vardır. Aşk, ayrılık, gurbet ve yaşadığı devirden şikayet ele aldığı başlıca temalardır. Ayrıca tasavvufa da şiirlerinde yer vermiştir. Şiirleri Divan-ı Emrah adıyla yayımlanmıştır.